Ne bekliyorsanız, ne istiyorsanız dünyada, nasıl isterseniz yazı, resim, mat tarafları, bunun bir tarafı parlaktır. Bakın şöyle elinize dokunun bir tarafı parlaktır. Mat taraflarına yapalım olur mu?
Hiç yapmadım.
Ressam Mustafa Horasan, İzmir'in tarihi semtlerinden Küçükyalı'da ilginç bir etkinlik gerçekleştirdi.
Kalemleri sonra toplayacağım. Yapmayın.
Eski Ev Yeni Sanat Sempozyumu kapsamında düzenlenen etkinliğe bakkaldan tesisatçıya tüm mahalleli katıldı.
Bir ev, e, önünde ağaçları, e, işte buna göre bir şeyler yapmaya çalışıyorum ya.
Hayal bu mu yani? Hayaliniz bu mu?
Hayal bu başka ne olsun hayalde.
Teyzeciğim siz ne yapıyorsunuz?
Ben doktor beyden şey istiyorum, Allah'tan yardım, <laughs> şifa istiyorum yani. İyi olmak istiyorum ve doktor beye rica ediyorum.
Önce herkes kağıtları beyaz pastelle boyadı, ardından özel sıvı döküldü ve resimler ortaya çıktı.
Hayalleriniz tuzlanır.
Ben ev yaptım, güneş yaptım, ağaç yaptım ve savaşa gidiyorum.
Aslında bu bir katılım. Eee, sanat denilen şeyin insanlar tarafından çok yüce bir şey olmadığını, yani her yerde her şekilde insanların eee, buna ulaşabilmelerini, ulaşabileceklerini denemeye çalışıyorum, anla- anlatmaya çalışıyorum. Onlarla sanatın bir takım oyunlarla buluşturmak amacımız.
Resimler daha sonra kaldırımlarda kurutularak sergilendi ve sahiplerine verildi.